Ben İsmail Koçoğlu. A D C sıfır sekiz sıfır dört entegresi ile analog dijital çevirici devremi size anlatacağım. Beni dinleyeceğiniz için teşekkürler. Devremiz A D C sıfır sekiz sıfır dört analog dijital çevirici bir devredir. Görüldüğü üzere devremiz artı beş ve G N D yani beş volt D C gerilim üzerine çalışmaktadır. Devremizin şekli bu şekildedir. Devremiz gelen analog sinyali dijital bir çıkış vererek bir dijital bir çıkış vermektedir. Dijital çıkışı anlamamız için ledler kullanılmıştır. Bunlar bir potansiyometre yardımıyla çevrilerek ve düğmeye basılarak o andaki e, analog sinyali dijitale çeviren bir entegre yardımıyla olmuştur. E, şimdi entegremizi e, yirmi, e, entegremiz yirmi bacaklıdır. Devremizde bir adet potansiyometre, artı ve eksi girişleri yapmak için konnektör, ara bağlantılar, e, A D C sıfır sekiz sıfır dört entegresi, bir adet push buton, e, ondan sonra dokuz tane direnç, sekiz tane ledimiz ve bir adet e, kondansatörümüz bulunmaktadır. Potansiyometremiz on K'dır. E, dirençlerimiz sekiz tane iki yüz yirmi ohm, bir tane on K direnç kullanılmıştır. yüz elli pikofarad kondansatör ve sekiz adet kırmızı mantar led kullanılmıştır. Devremiz e, potansiyometre yardımı ile gelen analog e, bir sinyali dijitale çevirmektedir. Bu puto-, push buton sayesinde e, devremiz e, dijital bir çıkış elde etmekteyiz devremizden. E, şu anda e, potansiyometreyi en kısaya getiriyorum. Hafif biraz açıyorum. Devreyi çalıştırmak için push butona basıyorum. Gördüğünüz gibi ledin biri yanmıştır. Şu anda tam net gözükmediği için bunu bilgisayarda daha net bir şekilde Ares programında anlatacağım. Görüldüğü üzere bilgisayarımızda Proteus sekiz nokta on kullanmaktayız. Ee, çizimlerimizi Proteus'ta yaptık. Proteus'ta I S I S ve Ares çizimini ayrı ayrı çizip daha sonra bunu üç boyutlu bir şekilde tasarladık. Şimdi karşımızda I S I S çizimi görülmektedir.
Gördüğünüz üzere analog dijital çevirici A D C sıfır sekiz sıfır dört entegresi kullanılmaktadır. Bir adet yüz elli pikofarad, yüz on K direnç, ee, artı eksi çıkışımızı vermek için bir beş voltluk batarya, sekiz adet iki yüz yirmi ohm direnç ve sekiz adet, e, led kullanılmıştır. Bunu baskı devresini Ares programıyla çizmiş bulunmaktayız. Ares programımız budur. Yani baskı devre yaptığımız şekil. Bu da bir örnek olarak üç boyutlu tasarım şeklimizdir. Bunun üstten, yandan, çaprazdan her türlü görüntüleme yapabilirsiniz. Şimdi ise az önce belirttiğim gibi devrede akşam olduğu için tam bir net görüntü alamadığımız için, e, Ares üzerinden anlatacağım. Şimdi öncelikle Ares pro-, e, I S I S programımızı başlatıyoruz. Şu anda I S I S programı başlamıştır. Şu anda yavaş yavaş ilk önce potansiyometremizi yüzde sıfır üzerinden başlatmak istiyorum. Şu anda potansiyometremiz yüzde sıfır kademesindeyken devremizi yani push butonumuza basıyoruz ve tüm ledlerin hepsini bir, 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 bir diye çıkış verdiğini görmekteyiz. Ve şu anda potansiyometremizi biraz arttıralım. Şöyle yüzde on beşe getirelim. yüzde on beşe getirdiğimiz zaman ledlerimiz yanmaya devam etmektedir. Ve devam edecek olursak tahminimce yüzde elli civarına getirelim. Şu anda yüzde elli. Push butonumuza basıyoruz ve herhangi bir değişme olmamaktadır. Devam edelim. Yüzde altmış kademesine getirdiğimiz zaman bakıyoruz ledlerimize bir, sıfır, bir, sıfır, bir, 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 bir diye çıkış vermektedir. Biraz daha arttıralım. Şöyle yüzde yetmiş beş yapalım. Gördüğünüz üzere bir, sıfır, sıfır, bir, bir, sıfır, sıfır, bir olarak devam etmektedir. yüzde yüz kademesine getirelim ve basıyoruz. Tüm ledlerin söndüğü gözükmektedir. Şimdi R S çizimimiz bu şekildedir ve üç boyutlu tasarımımız da bu şekildedir.